Değerli izleyiciler, İstanbul'da koronavirüse karşı yeni yasak kararları alındı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Covid-19 salgınının en yoğun yaşandığı İstanbul'da yaygınlığın artmasını önlemek amacıyla 19 Kasım Perşembe gününden itibaren uygulanacak yeni tedbirleri açıkladı. Açıklamada Covid-19 salgını küresel çapta ikinci dalga halinde hızla yayılmaya devam etmektedir. Maalesef salgın ülkemizde de hızlı bir yayılma eğilimine girmiş, hatta bilim insanlarının ifadesine göre Nisan-Mart dönemindeki etkisinin de üzerine çıkmıştır. Sayın Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca'nın açıklamalarına göre ülkemizde salgının en yoğun yaşandığı kent İstanbul'dur. Buna göre vaka ve ölüm sayılarının yaklaşık yarısı İstanbul'da gerçekleşmektedir. Benzer bir veri İBB ve iştirakleri açısından da geçerlidir. İlk resmi vakanın henüz ülkemize giriş yapmadığı Şubat ayından bugün gelinen noktaya kadar çalışanlarımızı ve vatandaşlarımızı korumak üzere aldığımız tüm tedbirlere rağmen İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve iştirak çalışanlarından yaklaşık 2000 personelimizin Covid-19 testleri pozitiftir. Bunun yanı sıra 1322 personelimiz de karantina altındadır ifadesi kullanıldı. Hasta tespitleri ve karantina süreçleri ile ilgili prosedürler zaman almaktadır. Mesela hastalıkla ilgili belirti göstermeyen personeller ancak rutin uygulanan testlerle tespit edilmekte. Bu da halka hizmet sunan personellerin tespit edilene kadar bulaşı yaygınlaştırma riskini ortaya çıkarmaktadır. Ayrıca Cumhurbaşkanlığı Genelgesi'nde çalışması uygun bulunmayan personelleri de ilave ettiğimiz zaman ciddi bir iş gücü kaybı yaşandığı gözler önündedir. Bu kapsamda İBB olarak bulaşın hem toplumda hem de çalışanlar arasında yayılımını önleme ve herhangi bir hizmet aksamasına yol açmamak için İBB'nin Bilimsel Danışma Kurulu tarafından yapılan öneriler titizlikle incelenmiş ve aşağıdaki kararlar alınmıştır. 1. Kayıt dönemi süren ve yakında yüz yüze eğitime başlaması planlanan İSMEK kurslarının açılışı ileri bir tarihe ertelenmiştir. Online kurslar ise belirli alanlarda sürdürülecektir. 2. Bilimsel veriler bulaşın hızla yayıldığı alanlar olarak spor salonları ve havuzları işaret etmektedir. Bu vesileyle İBB'ye ait olan ve Spor AŞ iştiraklerimizde işletilen tesislerin kapatılmasına karar verilmiştir. 3. Kültür merkezleri de kapalı kalmaya devam edecektir. 4. Kapalı salonda izleyicisi olan sahne sanatlarının online olarak icra edilmesine karar verilmiştir. 5. İBB'ye ait açık hava kapsamına girmeyen tüm müzelerin kapatılmasına karar verilmiştir. Hükümetimizin salgınla mücadele kapsamında atacağı ek adımlarla paralel olarak kapanmanın boyutları daha da genişleyebilecektir. Bu kapsamda sürdürülmesi gerekli olan belediyeye ait tüm diğer işlemler rutin faaliyetlerine devam edecektir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Değerli izleyiciler, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı açıklama bu şekildeydi. Yasaklarla ilgili yeni açıklamalar geldiğinde yine sizlerle paylaşıyor olacağım. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak ve bana destek vermek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda buluşana dek sağlıcakla kalın.